Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de çilek ekimi yapacağız.
Evet.
Bir de biber ekimi, bezelyenin yerine biberleri ekeceğiz. Sizlere gösteriyoruz. Evet.
Baba dökeyim mi?
Burasını müsait gördük. Buraya ekeceğiz.
Baba dökeyim mi şunu?
Dur şimdi değil, sonra kızım.
Tamam.
Başta bunları ekelim.
Tamam. Çilekleri orada biz delelim arasına orada.
Evet. Yiyeceğim çilek.
Yiyeceğim.
7 veren diye aldık. Bakalım.
Evet. Tut alsaydın.
Bakalım bu olsun. Güzel olursa seneye yine alırız. Olmaz mı?
Olur. Ama topta alta tor çünkü nanas.
Evet. Evet Senacığım. Haklısın. Şimdi
Nanas ne böyle baba? En. Buraya oturasın topta. Nanas ne baba? En.
evet.
Nanas ne buraya oturasın?
Evet aşkım.
Baba.
Evet aşkım söyle.
Şimdi dökeyim mi?
Neyi?
Bunlarla dökeyim mi baba?
Dur.
Bunu dökeyim mi?
Bitirelim öyle dökersin, olmaz mı?
Tamam olur.
Annem de biberleri ekiyor yan tarafta.
Evet.
Görüyorsunuz.
Tertemizini ettik.
Evet çok güzel. Bravo anne.
Baba.
Dümdüz.
Baba.
Evet babam söyle.
Şeylerimizi ettik, tahtalarımızı ettik.
Evet.
Evet.
Sonra da şeyimizi ekeceğiz değil mi?
Evet.
Mısırlarımızı.
Misirimiz.
Can mısır. Seviyor musun mısır?
Misir burada ettik.
Mısır seviyor musun?
Sen oğlum itlemedi.
Evet.
Siletini.
Daha yaz gelmedi.
Evet.
Yaz gelsin yiyeceğiz.
Evet, yiyeceğiz.
Evet.
Tapus yiyeceğiz. Yalnız.
Karpuz da yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet inşallah.
Baba. Baba bezale tuturesimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olur inşallah.
Baba bezale tuturesimi tek bu taraf sonra da.
Girmiyor mu anne? Yardımcı olayım mı? Evet. Tamam.
Baba dökeyim mi?
Dökebilirsin suyunu. Can suyunu verebilirsin.
Tamam.
Evet.
Danfu.
Evet verebilirsin böyle. Ver kenarına, kenarına, kenarına. Böyle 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 böyle. Oh çok güzel.
Bu tasviri.
Harika. Hadi Bismillahirrahmanirrahim'le.
Bir zamanlar
Hadi bakalım hadi. Şifalı olsun. Hadi bakalım.
İnşallah olur.
Hadi bakalım. Dök biraz daha dökmemiz lazım.
Biraz da dökeyim.
Dur bakayım. Hı.
Baba bak.
Evet.
Baba. Ben böyle yapabilirim mi baba?
Dur.
Ben böyle yaptım baba.
Dur dur.
Ben böyle yaptım.
Dur bakalım anne böyle yapayım. Dur aşkım dur.
Baba ben böyle yaptım. Baba ben de yaptım.
Durur musun iki de? Buraya ben dökeyim. Bahçenin içine giremiyor ya.
Tamam.
Hadi bakalım.
Baba biraz da dökeyim mi? Baba.
Dökebilirsin evet. Buraya dökebilirsin.
Baba ben yapayım.
Tamam sen dökebilirsin. Dökebilirsin evet.
Ben de yaptım. Zeynep saatinde yaptım.
Evet anne, oluyor mu? Oluyor bakalım, hadi maşallah. Hadi bakalım. Ya üstüne ne yaptın ya? Ne yaptın öyle? Öyle olmaz ki. Böyle üstüne olmaz mı kızım? Bak. Görüyor musun? Yaprakları sulanmaz böyle ilk ektiğinde, bilmiyor musun?
Yok.
Ya bak öğrendin. Tamam, bir daha öyle yapmazsın. Tamam mı? Hadi bakalım. Anne oluyor mu? Geleyim mi biraz ben? Hadi bakalım.
Baba. Yaprakları dökmedim hiç. Burasını sen de az tutarmış. Bunu sensin. Ben de bu tutmayacağım.
Buyurun. Kapatabilirsin. Evet. Tamam kızım. Aferin.
Sen de burada.
Tamam aşkım. Şimdi onları da can sularını vereceğiz. Biberlerimize de. Evet. Dur.
Sen de burada.
Dur sen dökemezsin. Ben dökeyim.
Sen zaten ben burada. Oğlum. Baba hem de ödülücü bir biberlerle tom.
Hadi onu kapatıver onu da. Can sularını verelim. Arkadaşlar çilekte iyi bir verim alabilmek için gübreli toprak ve sabah güneşini gören bir yer olması gerekir. Can sularını verelim. Yapraklar sulanmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. İlk suyunu, can suyunda sadece etrafını köküne girecek kadar bol su veriyorsunuz.
Baba ben yapıyorum.
Dur dur sen göremezsin aslında. Dur iki dakika. Şimdi kendi yerlerine alışana kadar tabii ki biraz vakit geçiyor.
Baba bir hafta dedi. Baba ben saplıyorum, doldurabilirim. Ben dolduracağım baba.
Arkadaşlar birazdan da mısır ve bamya ekimi yapacağız.
Evet.
Şimdilik görüşmek üzere.
Evet.
Arkadaşlar bugün bamya ve mısır ekimi yapacağız.
Hazır.
Annem başladı. Başta yolları ayırdı. Şimdi mısırları başladı ekmeye.
Evet.
Mısırlarımızı bir gün önceden yumuşattık. Bakalım bir haftada çıkacak inşallah. Çıkar mı anne bir haftada? Hadi bakalım inşallah.
Sonra kalan ya çoka kalır ya azda kalır. Şimdi bamyaları ekecek. Bu iki sıra bamya olacak. Arkadaki sıra mısır olacak. Bu bamyalar ne zaman patlar anne? Onlar da olur mu?
Olur olur.
Olur değil mi? Arkadaşlar biz de burada geziyoruz işte Sena ile birlikte.
Bunlar. Evet.
Görüyorsun buraları çok güzel.
Buralara patatlar.
Böyle papatyalar harika. Görüyorsunuz değil mi?
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar
Gel Sena. Gel bak. Arkadaşlar bugünün çekimimiz de bu kadar.
Evet.
Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.